Herkese merhaba arkadaşlar, bu videoda arka cam sileceği su fıskiyesi su atmıyorsa çözümünden bahsedeceğim. Öncelikli olarak kanalımdaki diğer videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar su bidonunda iki tane motor var. Biri far yıkamalarının, far yıkamalarının robotlarının motoru. Diğeri de arkadaşlar ön camla arka cam camın su fıskiyesi. Şimdi buradan iki tane çıkışı var onun. Şuradan gördüğünüz gibi siyah olan motorda. Biri siyah, biri beyaz. Netleştirdi. Beyaz olan, olan o dipten sonra kırılmış. Su atmıyordu. Onu kestim, yeniden ekledim. Siyah olan da ön camlara. Beyaz olan buradan çıkıyor. Bu aradan giriyor. İçeri doğru arkaya gidiyor arkadaşlar. Çalıştır. Gördüğünüz gibi su atmaya başladı. Silecek bozulduğu için alt tarafı silmiyor. Bir tane silecek almam gerekiyor. Bırak. Çalıştır. Tamam. Su fıskiyesi arka cama su atmıyorsa bu şekilde kontrolünü yapabilirsiniz.